Yamuğun alanı ile ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz. 9. sorumuz, alanı 500 cm kare olan yamuğun bir tabanı diğerinin 3 katından 10 cm eksiktir. Yüksekliği 20 cm ise alt taban uzunluğu kaç santimetredir? Alan eşittir. Alt ve üst tabanları toplarsam 4x eksi 10 olur. 4x eksi 10 çarpı yükseklik yani 20 bölü 2. Alan ne kadar? 500 santimetre kare. 20'yi 2'ye bölersem 10. 4x eksi 10 ile 10'u çarparsam 40x eksi 100 eşittir 500 olur. 100'ü sağ tarafa atarsam 40x eşittir artı olarak geçer, 600 yapar. X eşittir 600'ü 10 ile sadeleştirirsem 4x eşittir 60 yapar. X'i 4'e bölersem 15 olur. Şimdi 3x eksi 10'u bulacağız. 3 çarpı 15 eksi 10. 45 eksi 10 o da eşittir 35 yapar. 35'i Ceyhan'da işaretliyorum. 13. sorumuz, alanı 1320 santimetre kare olan santimetre kare tabanlar arasındaki oran 3 bölü 8 olan yamuğun yüksekliği 12 santimetre ise tabanların uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Burada kısa kenar yani üst taban bu. Üst taban 3, alt taban da 8 ile orantılı. Yani üst taban 3 parçaya ayrılmış, alt taban 8 parçaya ayrılmış demektir. Alanı 1320 eşittir 8'de 3'ü topladık. 11x çarpı 12 bölü 2 olur. 2'ye bölersem 12'yi 6 olur. 66x eşittir 1320. X eşittir 1320 bölü 66. X eşittir 2, 6, 12, 2, 6, 12, 13, 20 santimetre. Tabanların uzunlukları toplamı kaç santimetredir diyor. 3x artı 8x eşittir 11x yapar. 11 çarpı 20 dersem 220 santimetre yapar. 220'yi Adana'da işaretliyorum. 10. sorumuz. Bir yamuğun alanı 300 santimetre kare, bir tabanı diğerinin 2 bölü 3'ünden 5 santimetre fazladır.
Büyük kenar x ise bunun 2 bölü 3'ünden 5 santimetre fazla. Yani 2x bölü 3 artı 5 demektir. 2 ile çarpıp 3'e böleceğim. Bölümü de 5 ile toplayacağım demektir. Yüksekliği 10 santimetre ise kısa tabanı kaç santimetredir? Şimdi alan ne kadar? 300. Eşittir. Kesir çizgisini çekiyorum. Alt tabana x dedik. Artı 2x bölü 3 artı 5 çarpı 10 bölü 2. Şimdi 2 ile 300'ü çarparsam 600 yapar. 600 eşittir. 3 ile x'i topladım. 3x, 2x daha 5x, 5x bölü 3 artı 5 dersem buraya da çarpı 10 diyorum. 10 ile sadeleştirirsem burası 60 olur. 60 eşittir 5x bölü 3 artı 5 olur. Artı 5'i bu tarafa atarsam 55 olur burası. O da eşittir 5x bölü 3 olur. 3 ile 55'i çarparsam 5x eşittir. 3 kere 5 15. 3 kere 5 15 16. X eşittir. 5, 16'da 5 3 defa var. 15'te 3 3 defa var. 5 16'da 5 3 defa var. 15 yapar. 1 kalır burada. 15'te 5 3 defa var. X eşittir 33. Yani şurası 33. Bunun iki katı 2 çarpı 33 bölü 3 artı 5. 33'ü 3'e bölersem 11, 2 ile 11'i çarparsam 22 artı 5 o da eşittir 27 yapar. Yani şu kenar 27 santimetre yapar. 27 Denizli'de işaretliyorum. Bunu şöyle de çözebiliriz. Buraya eğer 3x dersem şuraya veya mavi ile yazayım burayı. Buraya alt tabana 3x dersem üst tabana 2x artı 5 derim. 2 bölü 3'ünden 5 fazla. Yani kısa kenar 2 kat artı 5'tir. Uzun kenar 3 kattır. Şimdi buna göre yapacak olursak 3x ile 2x'i toplarsam 5x artı 5 çarpı 10 bölü 2 yapar. Bu da 300'e eşit olur. 10'a bölersem 300'ü 30. Şimdi 30'da 2'yi çarptım 60 yapar. Eşittir 5x artı 5. 60'tan 5'i çıkarırsam 55. O da eşittir 5x yapar. Buradan da x'i 11 olarak buluruz. Şimdi bizden ne istiyor? 2x artı 5 istiyor. 2 çarpı 11 artı 5. O da 22 artı 5. O da eşittir 27 yapar. 27'yi Denizli'de işaretliyorum.
14. soru. Alanı 250 santimetre kare olan yamuğun tabanları 2 ve 3 sayıları ile orantılı, yani doğru orantılı ve yüksekliği ise 4 sayısı ile orantılıdır. Yani doğru orantılıdır. Yamuğun yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi alt, üst ve yüksekliklerin hepsi eş parçalara ayrılmış. Üst taban 2 eş parçaya, alt taban 3x eş parçaya ve yükseklik de 4 eş parçaya ayrılmıştır. Alanı 250 eşittir. Alt ve üst tabanları toplarsam 5x yapar. Bunu da çarpıp 4x ile çarparsam çarpımı da 2'ye bölerim. 2'ye bölersem burayı 2 olur. 250 eşittir. 5 ile 2'yi çarparsam 10x kare yapar. 250'yi 10'a bölersem x kare eşittir 25 yapar. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 25 yapar? 5'i kendisiyle çarparsam 25 yapar. Yani 5'in karesini alırsam 25 yapar. Yamuğun yüksekliği ne kadardır? 4x. 4 çarpı 5 eşittir 20 santimetredir. 20 santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. 15. sorumuz. Alanı 7000 santimetre kare olan yamuğun tabanları 3 ve 4 sayılar ile yüksekliği 5 sayısı ile orantılıdır. Alt taban uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi alt tabanı ve üst tabanı ve yüksekliği 3, 4, 5 sayılarıyla doğru orantılıdır diyor. Bunlar eş parçalara ayrılmış. Bu eş parçanın adı da x olmuş. Öyleyse üst tabanı 3x, alt tabanı 4x ve yüksekliği 5x ile 5 parçaya ayrılmış demektir. Alan 7000. O da eşittir. 4 ile 3'ü topladım 7x çarpı 5x bölü 2. Şimdi 7 ile 5'i çarparsam 35 yapar. Şöyle üst tarafına yazıyorum. 35. 35'e bölersem 1, 35'e bölersem burası da 2 yapar. 200 eşittir. X ile x'i çarparsam x kare bölü 2. Buradan da x kare eşittir 400 yapar. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 400 yapar? 20 ile 20'yi çarparsam 400. Alt taban uzunluğu 4 çarpı x'tir. 4 çarpı 20 o da eşittir 80 santimetredir. 80 santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. 11. sorumuz. Bir yamuğun alanı 600 santimetre kare. Bir tabanı diğerinden 10 santimetre fazladır. Yüksekliği 15 santimetre ise üst tabanı kaç santimetredir? Şimdi alanı 600. Alt ve üst tabanları toplarsak 2x artı 10 olur.
Çarpı yükseklik 15 bölü 2. 2 ile 600'ü çarparsam 1200. O da eşittir. 15 ile 2'yi çarparsam 30x artı 10 ile 15'i çarparsam 150 yapar. Hepsini 10'a bölersem şu şekilde bütün terimleri 120 eşittir 3x artı 15 olur. 120'den 15'i çıkarırsam 105 eşittir 3x yapar. X buradan 35 olur. 3 kere 5 15, 3 kere 3 9, 10. X eşittir 35 olur. Üst taban diyor. Üst taban 35 santimetre. 35 santimetreyi işaretliyorum Adana'da. 12. sorumuz. Bir yamuğun alanı 648 santimetre kare. Bir tabanı diğerinden 10 santimetre kısa olan yamuğun yüksekliği 18 santimetre ise alt taban uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi eğer alt taban x ise x eksi 10 üst tabandır. 10 santimetre kısa. Burada alan 648 eşittir 2x eksi 10 çarpı 18 bölü 2. 18'i 2'ye bölersem burası 9 olur. Şimdi 648 eşittir 18x eksi 90. Bu tarafa atarsam 90'ı artı olarak geçer. 8, 4, 9'da 13 elde var 1, 738 eşittir 18x. Buradan da x eşittir 738'i 18'e bölelim. 18'de 4 defa var. X eşittir 4. 72 yapar. 1 kalır. 18'de 18 bir defa var. 40, x eşittir 41. Alt taban uzunluğu isteniyor. O da 41'i de Bursa'da işaretliyorum. 16. Alanı 15.400 cm kare, tabanları 5 ve 6 sayıları ve yüksekliği 7 ile orantılı olan yamuğun üst tabanı kaç santimetredir? Üst tabanı 5 eş parçaya, alt tabanı 6 eş parçaya ve yüksekliği 7 eş parçaya ayrılmıştır. Bu parçaların sayısı eşit x, x, x'tir. Alanını bulmak için 15.400 400 eşittir. 5 ile 6'yı toplarsak 11x çarpı 7x bölü 2'dir. Formülümüz bu. 15 ile 2'yi çarparsak 2, 4, 8, 2, 5, 10, 30.800 yapar. O da eşittir. 11 ile 7'yi çarparsak 77x kare yapar. Buradan da x kare eşittir. 30.800'ü 77'ye bölersek x kare eşittir. 4, 7, 28, 4, 7, 28, 30 yapar. 400. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 400 yapar? 20.
Üst tabanı kaçtır diyor. 5x 5 çarpı 20 100 santimetredir. 100 santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, yamuğun alanı ile ilgili soruları çözdük. Çözüm yollarını anlattık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.